Selamun aleyküm. Koyunlarım burada. Yem işini göstermek istedim. Koyunların yem saati. Bu tarafta ise koyunlar, dişi hayvanlar dışarıdalar. Onların yemini verdikten sonra tekrardan oraya giriş yapacaklar. Bunlar kangallar, gördüğünüz gibi boynuzsuz. Tabi mor karavanda da boynuzsuz var. Bir iki tane. Dün onları fark etmemiştim. Boynuzları olsa da küçük. Bunların hiçbirinde yok. Tabi bunun ırkı biraz daha farklı gibi. Boynunda siyah var.
Burada koyunlar daha iyi ve daha fazla yemle bakılıyorlar. Ben bu kadar kendi koyunlarıma yem vermiyorum. Bunlar günlük neredeyse bir kilograma yakın yem tüketiyorlar. Yani sekiz yüz sekiz yüz elli gram. O şekilde besleniyorlar. Koyunların nasıl yeme koştuğunu görüyorsunuz. Bu koyunlar yeme alışmışlar. Yani yavaş yavaş kademe kademe yemi yükseltip bu seviyeye kadar çıkmışlar. Bizim koyunlar bu seviyede yem verse, yem versem koyunlar yemler, hastalanırlar. Çünkü alışkın değiller. Göz, görüyorsunuz bunu. Sapsarı bir yüzü var. Dövüşmeyin. Şimdi dişi hayvanlar da yem yiyecekler. Onlar buradaki yemi, yemin kokusunu aldığı için buraya doğru yöneliyorlar. Şu koyun mesela çok tatlıymış. Boynunda siyah var, yüzünde siyah var.
Hepsi aynı yaşta olmadığı için e, kimisi biraz daha ufak, küçük, büyük baş ve küçük baş koyun besleniyorsa böyle bu şekilde har yapılması gerekiyor. Yemlik ve şu otluk ise mükemmel. Bunlar daha çok kavga ediyorlar. Bunların devrilme ihtimali var. Bunları devirebiliyorlar. Bu otlukları. O yüzden bunlar kadar sağlıklı, sağlıklı değil. Koyunlar da bu şekilde otlarını yiyorlar. Bu Yeşile biçilmiş buğday otu. Bunu da severek koyunlar tüketiyorlar. Bunlara ekstra yem vermeye gerek yok çünkü bunlar bunların içinde buğday tanesi, tanesi var. Ekstra yem ver, yem verildiğinde hem ekstra masraf hem de koyunlar daha fazla daha çok yem yedikleri için bu da onlara zarar. Hasta edebilme ihtimali var. Bir öğün çayır otu, öbürsü gün yeşile biçilmiş buğday yiyorlar. Bunun da besleyici değeri yüksek olduğunu düşünüyorum. Hani koyunların da hani kilosundan, bakımından, tüylerinden net bir şekilde belli oluyor. Bakımlı hayvanlar. Yemin sesini duyduğu gibi bağırıyorlar. Eğer ki bir sistemli bir şekilde yapılması gerekiyorsa en iyi sistem bu. Benim gördüğüm. Belki daha farklı çift, çiftliklerde daha güzel, daha son sistem yapılan çiftlikler illaki vardır. Ama benim gördüğüm bu çiftlik muazzam derecede güzel. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın.